Worst is over.
Arkadaşlar selam. Takımla beraber güzel bir oyun çıkardık bugün. 32 kill aldık. Sıkılmamanız adına aksiyon olan yerleri koymaya çalıştım. Eğer video hakkında öneriniz ya da fikriniz olursa lütfen yorumlarda da yazın. Yeni yeni video çekmeye başladığım için eksiklikler olabilir. Videoyu beğendiyseniz de beğeni atmayı unutmayın. Hadi geçelim. Gerçek adam mı senin bayıttın?
Engin abi uçalım.
Aynen aynen, bayılttım bu adam ya gerçek.
O zaman şuradan tuğlaya tutacağım, oradan oraya saldırıyorum.
Bak Mirat şey,
Bir dakika. İşaret atsana bir abi.
Nerede adam? Sarıda mı?
Küçük sarı.
şurada bayılttım.
Kaç kişiler moruk?
Tamam, ben de geliyorum. Ozan yanındayım.
Ben biri gördüm de ama arkadaşı vardır sanırım.
Çok kastı araba mı geldi hacıdan amına koyayım ya.
Ben onu acayip kastı.
Altı Mirado gelirse şaşırmayın ama.
Ha, araç geldi.
Nereye geldi?
Engin şeye.
Duydum. Duydum.
Sarıya geldi. Erdem'e geldi.
Tek kişi mi abi?
3 kişiler, birini bayılttım.
Şurayı saldım o zaman. Arkamdan sıkmaz inşallah. Sıkmadım. Binaya mı girdiler?
Binaya sarıdalar.
Aynen. Son adam mı bu?
Son bir. Son bir.
Gelsenize.
Geliyorum, bekle.
Ben gelemiyorum.
Bekle bir saniye.
Bekle.
Buradan bekle.
Ben burada kaldım.
Tamam tamam. Haberlik yaptı. Sarıdan leşin gelmedi değil mi abi daha? Dur o zaman.
Aynen, artık eksik değiliz, oynayabiliriz.
Bak geliyor, buggy geliyor. Keklik geldi.
Aa, araç geldi.
Aha.
Avımız geldi.
<laughs>
Nereye gidiyorsun amına koyayım, gel buraya.
<laughs>
Lastiği nasıl?
İndi.
Atla.
Amına kodumun götü. Peşini bırakacağımızı mı sandın?
Dur lan. Uğraklayacaktım lan.
Boş ver abi, ne gerek var.
Ben ne aldım da böyle benim çantam dolu ya.
Çok kastı.
Ulan.
Çok kastı. Çok kastı.
Araç geliyor.
Sıkmayın şimdi buraya gelecekler.
Abi sıkma dedi Allah'ına ya.
Demedik.
M24 atıyor bir de amına.
Oo.
Ne oluyor lan?
Drop tarafı geldi beyler.
Aracında bir tane ekip var drop tarafından. Baba baba burada. Şuradan hemen alttan gidelim.
Oğlum arabayla gidelim işte, arabamız var. Niye onunla gidiyorsunuz ki?
Siktir et arabayı.
Şu aracı alayım da.
Biniyoruz mu arabaya?
Ya, ben koşacağım ya.
Ben de koşuyorum.
Siz uygun bir açıya çekin kayaya falan. Vava'ya söyleyeceksin. Ecelin geliyor. Aman koyduğum seni. Oradan Kar 98'e bizim killerimizi mi vuruyorsun sen ha? İt.
Oynuyorum öne kanki.
Aşağı evde adam olabilir yalnız ha.
Ben de ondan korkuyorum da.
Solda gidelim biraz.
O nasıl bir Uzi'ydi lan, mermisi bitmedi hiç.
Bu nasıl bir kasma asıl amına? Tesisin orada aracın birinden duman çıkıyor.
Karşıda adam.
Oo. ANP'm yok. Ben arabaya dönüyorum ya, şu arabayı alayım da. Arabasız bir...
Lan buradan yoldan adam geliyor.
Oo.
Ney?
Yolda adam var koşan. Lan keşke önce baygına sıkaymışım.
Tamam öldü o, ben arabaya gidiyorum. Oğlum harita buraya geldi lan.
Ne oluyor oğlum?
Beyler diğer drop düşüyor.
Aklımda çok deli planlar var.
Adam haklı amına koyayım ya.
Aklımda çok deli planlar var. Yeni drop'u boş ver. Sen aracı getir. Şu alttan bir tesisin oraya bir akalım. Amına koyayım bu nasıl kasma lan?
Yine çok kastı ya.
Oğlum arabayı süremiyorum harbiden kasmadan dolayı.
O arkada var.
Aa, lan şunun üstünde adam var. Zor vurdum ama.
Helal.
Onun üstüne nasıl çıktı lan o? Tek tek arabaya çek.
Arabaya kim atıyor lan?
Bin bin bin.
Adam uzuyla atıyor. Bir.
Ya hadi.
Nereden? Hadi bas bas bas. Nereden sıkıyor o arabayı?
Yo.
Bu aa taş taş, yukarıdaki taş.
Yo.
Ben mi zaten? Şu önümdeki taş.
Biri bana sis atabilir mi?
Bir dakika abi.
Cam basıyorum.
Ben Engin abi alayım mı?
Çok güzel sis.
Al kanka, oyalarız.
Taştaki geri mi kaçtı?
Geri kaçtı gibi geliyor bana.
Piçin evladı.
Şu karşıda adam var.
O da onlardandır zaten ya.
Aa, birini bayılttım bombayla. O ikisini bayıltmışım.
2.
İki lan, iki baygın.
Şu taşta adam var şimdi. Şu öndeki patlak araçta adam var.
O da gitti.
Helal be.
Bunun da
Bomba attım, bomba gitme gitme gitme.
Ozan bom.
İki bomba tamam. Bir tane daha bir.
amına koydu nereden abi? <laughs> Leşlerin anasını siksin amına.
Hile diyecek amına koyayım bana var ya.
Bak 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 bak. Bak şimdi hıza bak, hıza bak. Ondan ona, ondan ona.
<laughs>
<laughs>
Bombaları alalım da.
Bombaya iki eleman gitti şu an amına koyayım. Ben ne sinirlendim böyle ya.
Eğer alan gelecek biz.
Yavaştan bana doğru gelin.
Aynen.
Ananı sikeyim.
Buradan bize gel, gel buradan. Çukura gelin. Buradan gel gel bana doğru gel oradan.
Alan
Beyler bana doğru gelin.
Bir dakika abi, ben cam basıyorum. Bu sisi kim attı?
Ben attım abi sizi o tarafa.
Beni kör ettin. <laughs>
Engin çatıdan atladı biri ha aşağıya.
İçeriye dalsak bunları ele geçiririz ha. Ya da duvarı tutalım.
Ben duvardayım. Arkamda inşallah kimse yok.
Evet. Duvarın orasını değil la burasını.
Uçak sahibi.
Sağ alta bir sarkacağım, dayanamıyorum. <laughs> Arap. Nereye geliyorsun amına koyayım? Oğlum alana ölme. Allah'ını seviyorsan bak çık hadi, kill istiyorum. Yalarım aleyna.
Çatıda ayak sesi var burada. Helal.
Evet.
Hasret.
Elinize sağlık.
Bunlar hep kız herhalde.
<laughs>
<laughs> Elinize sağlık. 9, 8, 8, 6 kill. Güzel.
17 26 32 kill. Elinize sağlık.
Güzel.